Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Eternal Magic'teyiz. Uzun bir ara vermiştik Eternal Magic'e. Sebebi ise şöyle açıklayabilirim. Birden fazla oyun oynamaya çalışıyorum. Değişik değişik oyunlar bulmaya çalışıyorum. Bu süreçte tabii ki daimi veya bir süreliğine oynadığımız oyunlardan da kopmuş oluyoruz. DJ Resul isimli bir takipçim crafting ile ilgili video çekmemi istedi. Birkaç günümü aldı. Yaklaşık 6 gün önce yorumu yapmış. Ben de zaten akabininde kendisine biraz vaktimi alacağını söylemiştim. Yoğunluğumdan dolayı. Oyuna bir iki gün girip craft için blueprint yani tarif sayfalarını toplamam gerekti. Çok kısa bir video olacak. Yani çok fazla materyal toplayamadım ama en azından mantığı anlayabilirsiniz. Öncelikle oyunda şöyle K'ye basıyoruz. Ve burada craft sayfası açılıyor. Zaten birincisi sizin bir guild'a girdikten sonra elde ettiğiniz yeteneğiniz. Benimki leather ve food olarak geçiyor. Yani leather'da malzeme topluyorum. Food'da da satışı iyi oluyor. En azından şey yapabiliyorum. Bonus özellikler veren iksirler veya yemeklerim oluyor. Bunun haricinde buradaki her şeyi bu blueprint'e sahip olarak yapıyorsunuz. Mesela silahlardan örnek verelim. Mor seviye 60 level üstü, altın 60 level üstü, Reverie dediği bu turuncular, ayrıyeten akamanlar var. Şöyle başlayayım. Mesela mor olanlar girdiğiniz dungeonlardan, yani normal instance'lardan geliyor. Onun haricinde şimdi bütün oyuncuları yok etme gibi bir özellik şey yapmışlar. Böyle harita kalabalığı olmasın diye. Şurada böyle bir NPC var. Burada event'i var her gün. Burada Kingdom of Dreams deyip içeriye girdiğiniz zaman böyle bir sürü yaratık çıkıyor ve onları öldürüyorsunuz. Orada da şu Dream Ash kullanıyorsunuz. Yani 9 veya 11. Yani level 1'de 9 Dream Ash, level 2'de 11 Dream Ash kullanıyorsunuz ve oradaki öldürdüğünüz yaratıkların seviyeleri ona göre belirleniyor ve onların sonucunda size 2 dakika yanlış hatırlamıyorsam 4 tane kutu veriyor ve o kutulardan eşya düşüyor. O kutulardan bu mor recipe'ler de düşebiliyor. Bunun haricinde bu turuncular da oradan düşebiliyor. Sarılar Heroic Instance'lardan ve Chaos Instance'lardan düşüyor. Akaman ise Akaman Instance'ından düşüyor. Ya bunun dışında hiçbir farkı yok. Ve zaten Armor ve Pants'te bildiğiniz gibi kırmızılar Armor ve Pants'te. Onun haricinde diğerlerinde yok. Onun haricinde hepsi Akaman, Reverie, Gördüğünüz gibi mesela Akaman burada kırmızı olarak geçiyor ama Akaman sonuçta. Hani bu Red Pants line'ı değil. Ondan sonra Glove'lar Akaman böyle gidiyor. Şimdi benim elimde şu blueprint var silah için ve 5 tane kıyafet için var. Ben bunun zaten materyallerini toplamıştım. Önce bir bunu yapalım. Ondan sonra diğerlerinde materyallerini alıp bir tane daha yapalım. Buna zaten sağ tıkladığınız zaman hemen bunun sayfasını açıyor. Neymiş? 60 level mor silahlar. Ne istiyor? Bir tane Star Crystal istiyor. 5 tane Silver Ore istiyor. 3 tane Tool Long Knife, bir tane de recipesini istiyor. Biz buradan Create dediğimiz zaman silahımız burada. Ne vermiş? Hero 6 seviye 5 bir silah vermiş bize. Aslında elimizde olandan bayağı da iyi bir şey vermiş. Yani yaklaşır star levelini yükselttiğimizde veya bonusların üstüne eklediğimizde. Zaten Weapon Power'ı da 12, %12 vermiş. Hani mor özellikleri de çok güzel aslında. Hani mesela şu anda kullandığım Hero 10 seviye 5 olmasına rağmen mor yaklaşır gibi yani. Güzel. Hoşuma gitti yani, şunları yapsanız mesela çok daha değerli, çok daha güzel bonuslu bir eşya elde edebilirsiniz. Ama zaten şunlar tamamen random yani. CTRL'ye basıp üstüne geldiğinizde size random verebileceği bütün statları gösteriyor. Şimdi şunu yapalım bir de. Mesela buradan mesela bakın şurada şeyleri de var. Mesela Hero 3, Hero 1. Tamam, şu Hero 3'ü deneyelim. Mesela sağ tıkladık. Bizden istediği malzemeler bunlar. Silk'i zaten normal Harvey'den alacağız. Bunu da oradan alacağız. Bu Tissue Armor dediği. Burada V'ye basabilirsiniz. Ve pazarı açıp burada Create Equipment kısmından adı neydi? Tissue Armor Form F, yani female, kadın, bayan anlamında. Buradan Tissue Armor F diye F'ye geldiğiniz zaman 1571 gold karşılığı alabiliyorsunuz. Bize 3 adet lazım. Aldık. Şimdi bunu aldık. Gidelim şunları alalım. Auction'a gidelim. Evet, buradan Compact Fur dediği şimdi bulabilirsek de güzel olacak. Heh, burada. Bir adet istiyormuş. Bunu da aldık. Onun haricinde 2 adet de silk istiyor bizden. Silk'i de şuradan. Çok fiyatlara bakmıyorum. Silk'imizi de aldık. Tamam. Şimdi zaten bu star kristalimizden vardı. Bunu da create diyoruz. Ve bu da tamamlandı. Şöyle Hero 3 seviye 5. Ya gerçekten bunun da mesela şeye yaklaşma ihtimali var. Gerçi bazı statları çok iyi değil ama Ya kısacası crafting böyle Resul kardeşim. Bu oyun tamamen şunun üzerine dayalı. Bir önceki çektiğim videolarda da anlattım zaten. Instance. Yani dungeon'lara gireceksiniz. Her gün gireceksiniz. Güzel bir guild bulacaksınız. Sabah, akşam dungeon. Oyunda PvP yok abi. Yani var, PvP'ler sadece eventlere dayalı. Hani diğer oyunlar gibi ben itemimi yaptım, PvP arenasına gireyim, orada işte savaşayım olayı yok. Tamamen o da eventlerle devam ediyor. Yani etkinliklerle. O yüzden hani PvE etkinliklerini sürekli yaparsan PvP etkinliklerine girdiğinde daha çok keyif alırsın. Yani genel olarak herkes için söylüyorum. Ha, PvE bir süre sonra sizi bayabilir. Tavsiyem yani güzel bir oyun, keyifli bir oyun ama baydığında böyle 3-5 gün bırakın. Yani çok bir şey kaybetmezsiniz. Zaten açık söyleyeyim yani hani şuradan geri açalım herkesi. Hani benim ilk çektiğim videolardaki yoğunluktan eser yok. Yani şu anda serverda bayağı bir kayıp var. Bir arkadaşım vardı hatta, kendisi de yayıncı. O da oynuyordu mesela oyunu. Hani o da artık oynamıyor mesela, bırakmış. Onların bir ekipleri vardı. Hepimiz Pandemonium'daydık zaten, görüyorsunuz şu Pandemonium Guild'ını. Mesela şu anda ben Tempest Guild'ına geçtim. Bir guild'a başvuruda bulundum ve Tempest kabul etti. Ha, çok duracak mıyım açık söyleyeyim yani. Diğer oyunlara da geçmeye çalıştığım için hatta 2-3 oyun videosu mevcut da var. Onları falan editlemekle uğraştığım için çok vakit ayıramıyorum. Yani bir oyunda kalamıyorum, öyle söyleyeyim. Yani toplam olarak söyleyebileceklerim bunlar. Herkese bu oyunda başarılar diliyorum ve diğer oynadıkları oyunlarda. Umarım çektiğim videolardan memnunsunuzdur, beğeniyorsunuzdur. Abone olanlara teşekkür ediyorum. 100 aboneyi geçtik. Eğer hala abone değilseniz ve konularımı da beğendiyseniz abone olursanız teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın.